Asketizm yani çilecilik erken dönem Hristiyan rahipleri için kutsal bir yöntemdi. Kısmen İslam'daki tasavvufa benzer anlayış taşır. Simeon Stylite işte bu anlayışın en uç noktalarından birine ulaşan isimlerden biri oldu. Ama o mağaralara kapanmak veya keşiş hücrelerinde inzivaya çekilmek yerine göğe doğru yükselmeyi seçti. Simeon'un çocukluğu hakkında çok az şey biliniyor. Ülkemizde Hatay, Gaziantep ve Adıyaman civarında yaşadığı da söylenir. Erken yaşlarından itibaren içine kapanık, sorgulayan ve diğer insanlardan kopuk olduğu anlatılır. Ailesinin dindarlığı ve çevresindeki manastır kültürü onun ruhani bir yaşam arayışına girmesine sebep olabilir. Ancak onun için sıradan bir keşiş olmak yeterli değildi. Gençlik yıllarında bir manastıra katıldı. Fakat burada bile alışılmışlığın dışında bir çilecilik uyguluyordu. Günlerce aç kalıyor, saatlerce dizlerinin üzerinde dualar ediyor, hatta kendini iplerle bağlayarak hareket etmeyi reddediyordu. Tüm bunları ruhunu arındırmak ve Tanrı'ya yaklaşmak için yaptığı söylenir. Fakat bu aşırı tutum manastırdaki diğer keşişler için bir tehdit haline geldi. Simeon'un yaptığı bu aşırılıktan haberdar olan çevre halk ise onun gibi bir gencin şimdiden böyle aziz bir ruhla Tanrı'ya yakınlaşma çabasına hayranlık duyuyorlardı. Onun bu ritüelleri tanınmasına bir olanak sunuyordu. Kimileri bu genci ermiş bir aziz olarak gördü, ona gelip ondan dualar istiyorlardı. Simeon için ruhun bedene hakim olması gerekirdi ancak Simeon'un yöntemi bedeni tamamen yok sayan, onu bir engel olarak gören bir noktaya varmıştı. Bu yüzden manastırdan kovuldu. Bu dışlanma onu daha da radikalleştirdi. İnsanlardan daha fazla uzaklaşmalıydı. Önce bir mağaraya çekildi ama insanlar onu burada da bulup dua istemeye devam etti. Daha da izole olmalıydı. O sıralarda asketizm yani çilecilik geleneğinde sütunculuk adı verilen bir yöntemden haberdar oldu. Hazreti İlyas ve Hazreti İsa'nın göğe çekilmesinden ilham alınan bu anlayışla göğe yükselme, Tanrı katına alınma anlamıyla hareket etti. Antakya yakınlarında Simeon'dan önce bazı keşişlerin sütunlar üzerinde yaşadığı biliniyordu. Ancak bunlar birkaç yıl süren deneyimlerdi ve bu yöntemi en uç noktaya taşıyan kişi Simeon olacaktı. Bu sütun üzerinde ibadet fikri önceleri sadece kendi nefsi terbiyesi içindi ama bu durum onun daha fazla ilgi çekecek bir karaktere dönüşmesini de sağlayacaktı. İlk sütununu başlangıçta yalnızca birkaç taşın üst üste konulmasıyla bir nokta seksen yüksekliğindeydi. Ancak yetmedi. Daha fazla uzaklaşmalıydı. Takipçileri onun bu çileciliğine katkıda bulunmak ister gibi sütununu önce üç buçuk metreye, sonra on metreye, en sonunda da on sekiz metreye çıkardılar. Bu sütunları başka yerlerde inşa edildiği de söylenir. Ama en önemlisi Halep'te bulunan büyük